Hoş geldiniz. Rezilliği duymuşsunuzdur. Önceki gün komşusu olan doksan iki yaşındaki hanım ninenin önce ırzına geçti, sonra boğarak öldürdü. Aytu Çetin isimli bu caninin elinde üç hilal dövmesi var. Hayır hayır, bu sapık münferit değil. Yani ülkücülükten, milliyetçilikten geçinen bunun gibi emin olun sürüler var. Bakın Aydın'da o kahpelik yaşanırken Samsun'da yine bir kadın İbrahim Zarap isimli bir alçak tarafından linç edildi ki o da maalesef M H P'lidir. Sosyal medyada Milliyetçi Hareket Partisi'ne katılım fotoğrafları var. Evet, aynı gün iki namertlik. İkisinin faili de Bahçeli dönemi ülkücüleri değerli seyircilerim. Ülkücülerin hepsi böyle değil diyebilirsiniz ki bunda elbette haklısınız. Ancak dün olmayan bir damar ülkücü harekette Devlet Bahçeli sayesinde vücut bulmuştur. Evet, ülkücülerin içinde ırza geçen emin olun münferit olarak bile yoktu. Hele hele doksan ikilik ninenin ırzına geçip boğanlar hiç yoktu. Çocuklarının annesine işkence yapan da yoktu. Dahası Bahçeli öncesi ülkücülerin içinde hırsız çeteleri de yoktu. Uyuşturucu müptelaları da yoktu. Ama bugün bunlar maalesef sürü halinde vardırlar. Bakın, şahsıma saldıran ülkücü kılıklı sokak çetelerinin malum üçü de yakalandı ve yargı süreci devam ediyor. Mahkeme safhasında öğrendim. Arkadan saldıran o kopilin biri hırsızlıktan on iki, uyuşturucudan dört ayrı sabıkası var. Yine diğerinin de yedi hırsızlık, iki uyuşturucu sabıkası söz konusu. Buna ilaveten bir de cinsel saldırı sabıkası var. Üçüncü saldırganda üç hırsızlık, bir uyuşturucu suçu işlemiş ki bu saldırganların tamamı hapis yattı değerli seyircilerim. Sadece şahsıma değil, aynı şekilde gazeteciler Yavuz Selim Demirağ, yine eski milletvekili Selçuk Özdağ ve yine gazeteci Orhan Uğuroğlu ile diğer gazeteci meslektaşlarıma saldıranlar da benzer sicildeler. Yani hırsızdırlar, soysuzdurlar, esrarkeştirler, sokak çeteleridirler. Söyledim, yeni dönem ülkücü profili aynen budur. Devlet Bahçeli söylesin, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen öncesi jenerasyonda ülkücü hareketin içinde böyle sapıklar, esrarkeşler, şerefsizler var mıydı? Olabilir miydi? Barınabilirler miydi? Ülkücülük dün erdemli insan olmaktı. Vatanı, milleti sahiplenmekti. Dertli insanımızın sorunlarıyla dertlenmekti. Garibe, yoksula, acize kol kanat germekti. Kuşkusuz bu tanımlamalarım elbette bugünkü bütün genç ülkücüler için geçerli değildir. Fuat Çakıroğlu misali pırıl pırıl olanlar hala çoktur. Lakin sokak itlerinin ülkücülerin arasında yer bulmasına, onlara alan açılmasına gerçekten isyanım var, feveranım var. Sorarım size, o alanı açan bugün M H P'yi yönetenler değil midir? Altını çiziyorum. Ankara'daki saldırganların M H P il başkanının organize ettiğine dair söylentiler ayyuka çıkmıştır. Peki Devlet Bahçeli böyle birini hala niye sahipleniyor? İlaveten o Bahçeli değil midir? Biz dahil onlarca ülkücü kökenliye saldırılar yapılırken susarak adeta onay veren. Evet, Bahçeli cevap versin. Yapılan bu saldırılara niye karşı çıkmadı? Neden lanetlemedi ve kınamadı? Hatırlayın, tam tersini yaptı. Onlarca gazeteciyi ilanlar vererek isim isim hedefe oturttu ki bu Türk Ceza Yasasına göre suçtur değerli seyircilerim. İşte tam bu noktada soruyor ve çağrıda bulunuyorum. Ey Yargıtay Başsavcısı, neredesin? Şiddetle iç içe olduğunu ortaya koyan Bugünkü M H P'ye karşı neden kapatma davasını açmıyorsun? İşte dün yine bir gazeteciye daha, yani Levent Gültekin'e saldırıldı ki failler elbette bellidir. Bakın Levent Gültekin'in fikirlerine katılmayabilirsiniz. Ben de katılmıyorum ama ona saldırmak asla ve kat'a kabul edilemez. Devlet Bahçeli söylesin, Alparslan Türkeş'in geçmişinde eleştiri yaptı diye gazetecilere saldırıya olur ve onayı oldu mu? Var mıdır böyle bir şey? Bakın kendimden örnek vereyim. bin dokuz yüz doksanların başıydı. Merhum Türkeş'i bir konudan ötürü sert olarak eleştirmiştim ve Türkeş Bey bana o gün kırılmıştı ama şahsıma saldırı filan söz konusu olmadı. Aynı şekilde bin dokuz yüz doksan üçte merhum Muhsin Yazıcıoğlu Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılınca vallahi topa tutmuştum. Ama hayır, Muhsin Başkan da Alp Erenlerini üstüme salmadı, üstüme göndermedi. Tam tersine beni yemeğe davet edip eleştirdiğim konularda bana açıklamalar yaptı. Evet değerli seyircilerim, dün aynen buydu. Peki ya bugün? Bahçeli'yi eleştirenler uyuşturucu müptelası sokak çetelerinin hedefi oluyor. Sadece gazetecilere değil, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanlığı'na aday olanlara ve İyi Parti'ye katılan ülkücülere de saldırılmadı mı ve Devlet Bahçeli bir kere olsun bunları eleştirdi mi, bunları kınadı mı? Bakın kamuoyuna pek yansımayan bir başka olay da on iki Eylül sonrası hapse giren ülkücü önderlerden elli dördü her biri on küsür sene hapis yattıktan sonra Ankara'da özlem giderme toplantısı için Yeni Mahalle semtinde öğle yemeğinde buluştular. Tam yemeğe başlayacakken yaşları on sekiz yirmi arası olan yüz civarında sokak çetesi ergen kopil lokantayı basıp liderimiz Bahçeli diyerek bu ülkücü önderlerin, ülkü devlerinin üstüne saldırdı ve yaralananlar oldu. Saldırıya uğrayan eski ülkücü önderler araştırdılar. Perde gerisi için yine M H P Ankara İl Başkanı dediler. Yine ilginçtir, ülkücülük adına on iki Eylül darbe günlerinde bile bir saat karakolda kalmayan Devlet Bahçeli, saldırıya uğrayan bu çilekeş ülkücü önderler olayına da suskun kaldı. Neden acaba? Değerli seyircilerim, tam bu noktada şunu açıklamak durumundayım. Devlet Bahçeli eğer bir tweet atsa emin olun bu tür saldırılar anında durur ve biter. Ama görüyorsunuz Bahçeli yapmıyor bunu. Niye? İşte soru budur. Lafı dolandırmayacağım. Bu olanlar projedir ve Devlet Bahçeli o projeyi icra ediyor. Evet, Bahçeli ülkücüleri bu şekilde millet vicdanında mahkum ederek gönüllerden tasfiye ediyor ve karanlık bir sürece zemin hazırlıyor. İlaveten kaba kuvvet ve korku salarak ölene kadar koltukta oturmanın peşindedir. Evet, an itibariyle M H P ile ülkü ocaklarını sokak çeteleriyle, esrarkeşlerle özdeşleştirmenin başka izahı yoktur, olamaz. M H P dün bir dava, gaye partisiydi. Bugün ise şahsi ikbal vasıtası ve saray fedaisidir. İlaveten Bahçeli sonrasında M H P artık toplumda korku salan bir görüntüdedir ve sokak çeteleri bu sebeple kollarına üç hilalli dövmeler yaptırıyorlar. Ülkücülüğü, milliyetçiliği, ceberrutluk adına kimlik yapanlar var. Bütün hayatında hiçbir başarısı olmayan, hiçbir özelliği, birikimi olmayan çakallar bugün ülkücülük kisvesiyle toplumda yer buluyorlar. Sormak isterim, Devlet Bahçeli'nin gençlere sunduğu rol model kimdir? Nobel ödüllü eski ülkücü Aziz Sancar mı? Onu yanına bile yaklaştırmadı Devlet Bahçeli. Zira ifade ettim, Aziz Sancar gibiler rol model olursa ülkücüler ülkeye hakim olur. Oysa görev tam tersidir, yani ülkücüleri ırz düşmanları ile özdeşleştirip kamu vicdanında mahkum edip bitirmek var. Biri çıkıp söylesin, Devlet Bahçeli ile beraber ülkücüler hangi milli davaya sahiplendiler? Evet, Türk bayrağı ile sokağa çıkmanın yasaklandığı ve T C ibarelerinin valiliklerden indirildiği günlerde ülkü ocakları tek bir protestoyu niye yapmadı? Değerli seyircilerim, yapmadı. Zira Devlet Bahçeli vallahi de billahi de buna engel oldu. Sorsanız gerekçesi güya ülkücüleri sokaktan çekmekti. Ama heyhat, sokaktan çekildi denilen o gerçek ülkücülerin yerine şimdi üç hilal dövmeli ırz düşmanı sokak çeteleri var. İşte bunun için ben bu yapılana bilinçli operasyon diyorum. Vatan bayrak için sokağa çıkmak yasak ama Bahçeli ölene kadar koltukta otursun diye kan akıtmak serbesttir. Ha şunu da ilave edeyim değerli seyircilerim. Devlet Bahçeli böyle de Meral Akşener farklı mı sanki? Emin olun o da ülkücülüğü ve ülkücüleri sadece sermaye görüyor. Evet, Akşener'in sokak çeteleri belki yok fakat emperyal çetelerin desteği ondan yana. Bakın bunca eleştirdiğim Devlet Bahçeli en azından FETÖ ve P K K ile ortak iş tutmuyor. Oysa Meral Akşener özellikle FETÖ'cüler bağlamında karanlık ilişkiler içindedir. Bakın işim gereği FETÖ'cü casusları sosyal medyadan yakından izliyorum. Meral Akşener Fethullahçıların adeta tanrıçasıdır. Bir seviyorlar, bir övüyorlar ki vallahi billahi nutkum tutuldu. Evet, kurtarıcı gibi görüyorlar. Son olarak Profesör ünvanlı İbrahim Öztürk isimli bir haşhaşi Meral Akşener'i neredeyse dışı Mehdi ilan edecek. C I A Mossad patentli FETÖ bunları söylüyorsa ben o Meral Akşener'e de bir soru işareti koyarım. Hülasa tablo şudur: Devlet Bahçeli içerideki sokak çeteleriyle, Meral Akşener de dışarıdaki FETÖ'cü çetelerle özdeşleştiriliyor. Bakın benim burada yaptığım eleştiriler bir şahıs adına, bir parti adına, bir amblem adına değil, Atatürk milliyetçiliği, Türk milliyetçiliği adınadır. Her şey ortada, görüyorsunuz. Devlet Bahçeli'de, Meral Akşener'de birikimleri itibariyle sorumluluğu yüklenecek vasıfta değildirler. Kahrolduğum şeylerden biri de üniversite yıllarında aralarında arkadaşlarımın da olduğu binlerce gencin bu gibi isimler için adeta toprağa düşmüş durumda olmalarıdır. Bizi izlemeye devam edin.